Jimnastik oyunlarına hazırlanan genç sporcu Dan Millman'ın olimpiyat seçmelerine on ay kala geçirdiği motor kazasında bacağında kırılmadık yer kalmaz. Hayatı alt üst olan Dan ancak koltuk değneği ve bastonla yürüyebilir. Çevresindeki herkes onun bu halde tekrar spor yapamayacağını düşünür. Hayallerinden vazgeçmek üzeredir. Ondan ümidini kesmeyen tek kişi ise bir petrol ofisinde çalışan ve bir filozof gibi gördüğü için Sokrates adıyla hitap ettiği bilge kişidir. Sokrates kendine olan inancını ve konsantrasyonunu yeniden kazanması için ona yardım eder. Ama Dan güçlü olduğunu düşünüp ne kadar yeniden denemeye kalksa da sonunda umudunu kaybeder. Bunun üzerine Sokrates ona bir şey göstermek istediğini ve uzun bir yürüyüşe çıkacaklarını söyler. üç saat kadar yürüdükten sonra Dan söylenmeye başlar. Sokrates tam ona göstermek istediği yerde olduklarını söyler. Dan olağanüstü bir şey görmeyi beklemiştir. Gördüğü şey ise sadece sıradan bir manzaradır. Bunun üzerine Sokrates, yol boyunca mutluydun, heyecanlıydın, bu yolculuk sana iyi geldi ama artık mutlu olmadığın için üzgünüm der. Dan etrafa bakar ve Sokrates'in ne demek istediğini o an anlar. Yolculuk, yolculuğun kendisi bizi mutlu eder. Varılacak yer değil. İnsanı oluşturan yolda yaşadıklarıdır. Fark ettikleri, hissettikleri, düşündükleridir. Adım atarken duyduğun heyecan, ayağının bir taşa takılması sonrası düşmen, kalkman, yola devam etmen. Mutluluk. Mutluluk vardığın yerde değil, gittiğin yolda yaşadığın her şeydir.